Sevgili dostlar, geçen hafta, geçen hafta derken yirmi gün önce, bayramdan önce dip sürgünü aldığım bir dal vardı ve dal üstünde budama yaptığım bir e, yan dal örneği göstermiştim. O zaman fındıklar belli olmuyordu. Şimdi bunların bazılarında var, bazılarında yok. Tabii bu birbirini gölgelemesiyle de alakalı olabilir. Şu dalda kaç tane var bakalım sevgili dostlar. Şu an şurada yok. Yok. Bakın şurada bir tane var. Bir tane de burada var. iki. Hemen hemen her yaprak koltuk altında gözüküyor. üç, dört, beş, altı. Devam ediyorum. yedi. Tabii bunlar döllenme olmuş mu olmamış mı daha belli değil. Devam ediyor. sekiz, dokuz, on, on bir. Sevgili dostlar. on bir tane şunda fındık gördüm. on bir çotanak. Tabii şunlarda da var aynı şekilde. Şunda yoktu. Şu arkadakine bakıyorum. Burada ilkbahar donlardan sanki etkilenmiş sevgili dostlar. Şu kırmızı şeyler sanki yanık emareleri. Evet. Sadece şu ikisinde, üçünde, üç tanesinde var. İki tanesini boş gördüm. Onun da e, şurası bakın Mart'ta vurduğum şeyden sonra gelmiş. Tepe vurumundan sonra. Altında var mı ona bakıyorum. Evet. Bunda da yok. Hemen hemen iki tanesinde yok. Üç tanesinde sekizer ve onar fındık var sevgili dostlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.